Bak şimdi Mercedes mühendisliğin geldiği son nokta bildiğin trafikteki kaos. S L altmış beş Black serisi, bir de üstüne Brabus tune'lamış. Hemen başlayalım. Brabus Mercedes'in M iki yüz yetmiş beş kodlu altı litre V on iki çift turboluk makinesini full değiştirmiş. Ver abi. Motor hacmini altı nokta üç litreye çıkarmış, beygiri sekiz yüz olmuş, çift turboyu büyütmüşler, dört tane intercooler koymuşlar. Gördüğün gibi karbon fiberde kaput koymuş. Brabus S L altmış beş için özel olarak üretilmiş jantları almış, siyahlatmış. Bu arada buradaki türbülanslı havayı da buradaki hava çıkışlarına tahliye edebiliyorsunuz. V on iki armasını buraya koymuş, Brabus kendi armasını buraya koymuş. Ayrıca karbon fiber aynalar koymuşlar. Bu arada S L'ler normal şartlarda kabriyo oluyor ama bu araba sadece kupe olarak üretiliyor. Çünkü iki yüz elli kilo save etmişler. Arkaya gel abi. Arkaya geldiğin zaman S L altmış beşin götü inanılmaz derecede kocaman. Şişik dodikleri kesmeni istiyorum. Brabus gelmiş buraya stealth yazmış. Hemen bagajı açıyorum. Bagajı açtığın zaman şuna bakar mısın? Bu bile karbon fiberden yapılmış. Arkada gördüğün bu karbon fiber kanatta tek düğmeyle alçalıp yükselebiliyor. Bak abi burada da bir karbon fiber difüzör var. Ta buraya kadar gidiyor. Egzoz çıkışlarını kes. Sesi inanılmaz. İçeri geçtiğin zaman Brabus S L altmış beşin bucket koltuklarını almış. Çok rahat deri koltuklarla değiştirmiş. Isıtmalı soğutmalı masajlı koltuklarınız var. Arabayı S L'den ayıran tek şey buradaki A M G yazısı, şu karbon fiberler ve tabii ki jet uçağı gibi start stop düğmesini de buraya koymuş olmaları. Ayrıca arabada üç yüz altmış kilometrede kadran var. Gel bir de hemen çalıştıralım. Of, sese bak ya. Arkadaşlar ses inanılmaz değil mi ya? Mercedes dünyanın en iyi arabası diyebilir miyiz?